Arkadaşlar bu bölgeye Ünalan metrosundan indikten sonra Ünalan durağında e, tabelaları takip ederek gelebilirsiniz. Yolda soracağınız birkaç kişiyle de buraya rahatlıkla ulaşırsınız.
Öyle mi geçiyoruz?
Şu an en sonki köprüden geçip gördüğünüz gibi pazar alanına ulaşmış bulunmaktayız.
Gel. Ay sanki sallanıyor sanki. Şey köprü. Yok al şunu.
Burası da meşhur Kurbağalı Dere. Tabi artık kurbağa mevcut değil. Biraz koku mevcut. Pazarın üst katı burası. Üst kat buradan görünüyor. Bu giriş katı. Tekstil bölümü. Biz yavaş yavaş bit pazarı kısmına doğru geçiş yapacağız. Tabi tabi saat olarak sabah çok erken saatlerde gelmek gerekir ama biz de kendimiz zaten pazarcı olduğumuz için artık bugün de dedik erken uyanmayalım.
Oo, polarlar gelmiş.
Şuradan bir geçiş yapalım.
New sezon.
Burası parti malı kumaş satanlar. Böyle devam ediyor. Otopark katı. <coughs> Bit pazarı tarafına nereden geçiyoruz?
Arka taraf abi.
<coughs> Burası tekstil ürünlerinin işte fermuardır, danteldir, güpürdür, polardır, böyle kumaşların sergilendiği ve satıldığı bölge. Biraz daha ileri doğru devam edersek bazıları tabelalarını koymuş, bazıları bu şekilde perdelerini sergilemiş. İleride düğme dünyası yazıyor mesela. Böyle çok güzel kışlık kumaşlar var mesela bu tezgahta. Bu tezgah yüz yetmiş sekiz numara arkadaşlar. Kışlık arayacağınız zaman bu kumaşlar mükemmel.
Kumaştan da anladığımız için mesela yüz yetmiş altıda da böyle polarları rahatlıkla bulabilirsiniz. Hatta Velboa Velsoft tabir ettiğimiz kışlık kumaşlar da fazlasıyla mevcut. Artık kış sezonu geldiği için yüz yetmiş altı yüz yetmiş sekizin yanından dönerek bit pazarı bölümüne doğru geçiş yapıyoruz. Şimdi bit pazarı girişi burası, kapısı.
Ablam buyurun.
Evet, artık bit pazarına giriş yapmış bulunmaktayız. Burada tezgah tarifi yapmak mümkün değil. Çünkü her şey her yerde. Ben birinci turu sizinle yapıp ikinci turda çıkış yapacağım. Böyle hazır bebek beşiklerine kadar ürünler mevcut. Çantalar, bu şekilde sırt çantaları, kışlık tekstil ürünleri. Tabii benim ilgi alanım tekstil değil ama denk gelirse ona göre bir şeyler de bakıyorum. Buraya. Pazar günü açanlardan biri burası. Anahtarlıklar, çeşitli ürünler mevcut. Dolaşırken bazen aynı kelimeleri tekrar kullanabiliyorum. Affınıza mahcuben. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince pazarın genel havasını göstermeye çalışıyorum. Tabii burada paranıza geldiğiniz zaman alacak çok şey var. Ama yanılıp alacak çok şey de var. Hani ihtiyaç olmadan da insanlar buradan gelip bazen alışveriş yapabiliyorlar. Zevk için, beğendiği için alıp evine götürüyor. Daha sonra da birine veriyor.
Ben kenarından kenarından dolaşıyorum şu anda. Aslında bir ara yapıp gezmem lazım. Bizim ilgi alanımız biraz daha hani çakı çakmak ayna tarak derler ya. Bıçak, çakmak ve onun gibi ürünler. Gümüş. Bulabilirsek tabii, burada mümkün değil de. Epeyce zor. Yalan yanlış bir dolaşalım bakalım.
Şey yaramaz güncelleme.